Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte genel bir piyasa yorumu yapacağız. Ama videomuza geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olarak ve videoların altına yorum bırakarak bizlere destekte bulunabilirsiniz. Ve ayrıca bize bu desteği katıl butonuyla yaparak desteğinizi perçinleyebilirsiniz. Evet, şimdi hemen videomuzun içeriğine yavaş yavaş geçelim. Öncelikle BIST yüz endeksine bakmak istiyorum. BIST yüz endeksine baktığımız zaman bizim seçim senaryosu isimli çalışmamız vardı. Ve bu senaryoya bakın bu hafta bağlı kaldığını görüyoruz. Yani burada dört bin yedi yüz on bir civarında bir tepki bekliyordum ben ve baktığımız zaman bakın buralardan da yukarı yönlü, hatta son gün yüzde beş artı kapatacak şekilde bir tepki verdiğini görüyoruz. Buradan tekrardan trende doğru hareketler olabilir. O da yaklaşık olarak son kapanışına göre yüzde yüzde sekiz, yüzde sekiz buçuk civarında bir tepki olarak e, hareketine devam edebilir. Ama bu trendin üzerinde kalıcı bir yükseliş beklemiyorum açıkçası. Eğer buraları geçerse o zaman yeni zirveleri de görebileceğimizi düşünüyorum. Ama e, dediğim gibi şu an için e, seçime kadar böyle bir yükseliş beklemiyorum. E, buralarda belki güzel bir satış fırsatı olabilir kısa vadeli yatırımcılar için. Zaten uzun vadeli yatırımcılar için bol bol video çekiyoruz. E, çekmeye de devam edeceğiz. Yani uzun vadeli yatırımcı için bu düşüşler her zaman için alım fırsatıdır. Uzun vadeli yatırımcı e, fiyata çok fazla takılmaz, hissesine güvenir. E, fiyatı düştükçe de e, yatırımlarını artırmaya, hissesini toplamaya devam eder. Şimdi BIST yüz endeksinde durumlar bu şekilde dediğimiz gibi. Şimdi biraz da yabancı piyasaya bakalım. Yabancı piyasada çok güzel alım fırsatları geldiğini düşünüyorum. Öncelikle Nasdaq borsasına bakmak istiyorum. Şimdi Nasdaq borsasına baktığımız zaman bakın şöyle bir düşen trendimiz vardı bizim ve bu düşen trendin yukarı doğru kırıldığını gördük. Ee, yukarı doğru kırıldıktan sonra da e, gerçekten de sert bir şekilde yukarıya gittiğini gördük. Ama son gün e, özellikle tarım dışı istihdam verisi geldikten sonra e, piyasalarda inanılmaz bir e, düşüş geldi. Yani Nasdaq borsasının yüzde bir nokta yetmiş dokuz düştüğünü görüyoruz. Şöyle haftalık bakarsak kırılımı daha net bir şekilde göreceğiz. Bakın artık e, Ocak ayında, e, Ocak yirmi üç Ocak haftasında yukarıya doğru attığını görüyoruz kendini. Nasdaq borsasının bu artık yükselişin sinyallerini vermeye başladı e, şeklinde yorumluyorum ben. E, eğer biraz daha geri gelme e, isterse de burada bir ihtimalle şöyle e, belki zor ama yani biraz daha şöyle gelir. Artık on bir bin beş yüz seviyeleri, on bir bin altı yüz seviyelerinin güzel bir alım fırsatı eğer gelirse buralarının bir teyit hareketi olacağını ve buralarında güzel bir alım fırsatı olacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten de Türk borsası çok güzel ilerledi. Bu sırada Amerikan borsaları, yurt dışı piyasalarının ilerlemediğini gördük. Bundan kaynaklı olarak da işte artık E, fırsatların biraz daha buralara kaydığını söyleyebiliriz. Seçime kadar. Seçimden sonra da tabii seçimin sonucuna göre durum değerlendirmesi yapacağız. Şimdilik durumlar bu şekilde. Yani Nasdaq borsasında dediğim gibi bu eğer düşüşler devam ederse e, buraların alım fırsatı olacağını düşünüyorum. Ve de tarım dışı istihdam verisine de bakacak olursak, yani beklenen, yani piyasanın beklendiği rakam yüz seksen beş binmiş. Önceki iki yüz altmış beş bin, iki yüz altmış binmiş ve de e, açıklanan rakamsa beş yüz on yedi bin. Yani burada çok ciddi farklar var beklentiler üzerine. Aslında beklentiye göre çok çok güzel ama bu verinin çok da gerçeği yansıtmadığını düşündü piyasa. Bundan dolayı da düşüşler e, geldi. Tabii ki tarım istihdam, tarım dışı istihdam verisi nedir? Biraz da ona bakalım. Bakın şurada açıklaması yazıyor. Hemen şöyle bir okuyalım onu hızlı hızlı. Tarım endüstrisi haricinde son ay içerisinde çalışan insanların sayısındaki değişiklikleri belirler. Yukarı yönde bir eğilim ülkenin para biriminde pozitif bir etkiye sahiptir. Bu rapor insan kaynakları koşullarına bağlı olarak ayın başında yayınlanır ve büyük sürprizler için duyarlı hale getirir. İş alanı açma, tüketim gibi insan kaynakları ile yüksek derecede ilişkilendirilmiş büyük bir G D P bölümü oluşturan ekonominin sağlığında önemli bir göstergedir. Tarım dışı istihdam önemli bir gösterge gördüğünüz gibi. Ee, ama tabii ki de bu rakam çok da gerçekçi değil. Bundan kaynaklı olarak da piyasa bunu olumsuz algıladı ama e, olumsuz algılamasına rağmen ben buralarda güzel düşüşler gelirse buralarında alım fırsatı olacağını düşünüyorum. Şimdi e, diğer borsamız olan S P X'e gelelim. Yani S and P beş yüze gelelim. Bakın burada da yine aynı şekilde. Tabii Nasdaq borsası biraz daha spekülatif olduğu için orada düşüşler biraz daha sert oluyor. S and P borsasına baktığımız zamansa bakın yine haftalık kırılım burada da geldi. Eğer düşüşler gelirse de bakın burada şuralar, yani böyle düşüşler gelirse buralar güzel bir alım fırsatı olabilir. Buralar kaç seviyeleri? üç bin dokuz yüz, e, üç bin dokuz yüz ile üç bin dokuz yüz elli seviyelerine eğer geri çekilirse buraların güzel bir alım fırsatı olabileceğini düşünüyorum. Hem S and P borsasında hem de Nasdaq borsasında artık güzel yükselişler bekleyeceğimi, e, göreceğimizi düşünüyorum. Şimdi gelelim Amerikan borsaları dışındaki e, fırsatlara. Şimdi fırsatlardan biri de burada tabii ki de e, belki de yatırımcıların en çok güvendiği limanlardan birisi altın. Altına baktığımız zaman ons bazında zaten çok çok düşük kaldı. Yani Ağustos iki bin yirmiden beri bakın sürekli olarak aynı band içerisinde ilerlediğini görüyoruz. Yani ben artık e, buraların yukarıya doğru e, aşacağını düşünüyorum Amerikan, e, Amerikan diyorum altının. Altının da eğer ons bazında yukarı doğru aşarsa bu sefer de artık iki bin dokuz yüz yetmiş dolarlara kadar gidebileceğini düşünüyorum altının ons bazında. Şöyle bir bayrak formasyonumuz var gördüğünüz gibi. Bunun da yukarı kırılması sonucunda tabii burada kırılım beklemek de önemli. Eğer yukarı doğru kırılım gelirse e, buralarda iki bin dokuz yüz yetmiş dolarlara gidebileceğimizi düşünüyorum. Şu anki fiyatına göre yaklaşık olarak da dolar bazında, evet, yanlış yerden Aldık. Şu anki fiyatına göre de yaklaşık olarak burada bakın dolar bazında yüzde altmış civarında bir getiri de sunabileceğini düşünüyorum altının. Yani e, daha da düşerse, yani bu altın bu daha da düşmeye devam ederse tarım dışı istihdam verisiyle, yani burada bir ihtimal e, yine bin altı yüz bin yedi yüz civarında gerileyebilir. Buraları gerilerse de bakın buralar çok çok güzel alım fırsatı olur diye de düşünüyorum e, ons altın için. Peki gümüş tarafı nasıl? Gümüş tarafına da hemen şöyle bakacak olursak bakın burada aylık bazda şöyle bir grafik paylaşmıştım. Aylık bazda grafik, grafiğimizde de e, bir türlü şunun üzerine atmayı başaramadı. Eğer bunun üzerine atmayı başarırsa e, gümüş tarafında da güzel bir rally bekliyorum. Hatta gümüşte altına göre daha iyi potansiyel olduğunu da düşünüyorum. Peki burada düşüşler gelirse nerelere kadar gelebilir? Bakın burada yirmi bir bir, e, yirmi bir nokta kırk iki önemli bir destek seviyesi. Yani buralara kadar düşüş, o da yaklaşık yüzde üç civarında. Yani buralara kadar gelir mi yüzde yirmi yirmi beş? Buralara kadar geleceğini zannetmiyorum. Burada on dokuz nokta altmış beş de önemli bir destek seviyesi. Yani buranın altına geleceğini düşünmüyorum. Eğer gelirse, düşerse bakın burada yüzde on civarı belki daha düşebilir. Yani buralar güzel bir alım fırsatı olur diye düşünüyorum. Yani burada yirmi bir ile on dokuz seviyeleri aralığı güzel bir alım fırsatı olarak görülmeli. Gümüş tarafında e, yukarı doğru kırılırsa zaten çok ciddi bir hedef var. Hedefimiz de bakın burada altının, e, altının diyorum gümüşün ons bazında kırk iki nokta seksen yedi dolara ulaşması gümüş tarafında önemli bir potansiyelde barındığını düşünüyorum. Ve baktığımız an e, gümüşün de bakın tarihi zirveleri var, kırk dokuz dolar, bir ihtimal buralara da gidebileceğini düşünüyorum. O yüzden gümüş tarafında daha da istekliyim ben açıkçası. Yani altın mı gümüş mü derseniz gümüş daha cazip geliyor bana ama tabii ki de yatırımı bölmek her zaman için daha da avantajlıdır. Bunu da söyleyelim. Şimdi gelelim altından gümüşten sonra biraz da kripto para varlıklara bakalım. Şimdi burada en yani kripto paranın başını çeken olan Bitcoin. Hemen Bitcoin'e şöyle bir hareketli ortalamayı açmak istiyorum. Benim burada takip ettiğim ortalama elli dört haftalık ortalama. Çünkü baktığımız zaman burada e, daha önce buralardan destek almış. E, bu desteği aldıktan sonra bakın yine buradan bir destek almış. Altına sarkmış sonra burada. Altına sarktıktan sonra buraya gelip bir teyit almış. Teyit hareketi yaptıktan sonra da inanılmaz bir düşüş gelmiş. elli dört haftalık ortalama yukarı doğru kırdığı zaman o zaman Bitcoin'de ciddi yükselişlerde görebileceğimizi düşünüyorum. Bir de yirmi beş bin iki yüz on bir direnci var. Yani bu seviyeler e, aşılınca Bitcoin'de e, güzel e, ataklar gelebileceğini düşünüyorum yukarıya doğru. Yani bu otuz ikilere gelebilir. Buraları aşarsa da kırk sekizlere kadar da yükselişler gelebilir. Buralarda aşılırsa artık eski zirvelere doğru ani bir şekilde gittiğini görebiliriz. Şimdi Ethereum tarafına bakalım. Ethereum tarafına baktığımız zaman ise burada elli dört değil de otuz dört günlük ortalamayı ben burada takip ediyorum. Daha doğrusu otuz dört haftalık ortalamayı takip ediyorum. Bakın yine aynı şekilde burada ee, bakın buradan destekler aldığını görüyoruz. Daha sonra aşağıya doğru kırılmış, burada gelmiş, buradan teyit almış. Teyit aldıktan sonra da buranın artık aşıldığını görebiliyoruz. Ethereum tarafında da iki bin otuz direnci var. Şu anki fiyatımız bin altı yüz altmış yedi. Yani bu iki bin otuz direnci aşılırsa çok daha sert hareketler yapabileceğini düşünüyorum Ethereum'un Bitcoin'e göre. Ama Ethereum'da biraz da e, hareketli ortalamasına göre daha pozitif duruyor. E, zaten Bitcoin'e göre de daha çok hareket etmesini beklediğimizden dolayı Ethereum Bitcoin'e göre e, daha güzel bir yatırım aracı olarak karşımıza çıkıyor. Ama e, şunu da unutmayalım. Kripto para varlıklar riskli varlıklardır. E, bundan dolayı e, ona göre yatırımınızı yapmanızı tercih etmeniz gerekiyor diye de eklemek istiyorum. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Ee, videoyu beğenip kanala abone olmayı ve hatta imkanınız varsa bizi katıl butonuyla desteklemeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.